Motosikletle geldiler, otele mermi yağdırdılar. Amaç otel sahibine gözdağı vermekti. Ancak resepsiyonda duran görevli hedef oldu.
İki ya da üç el silah sesi duyduk. Dışarı ondan sonra kaçan birini gördük.
Olayın adresi İstanbul Bakırköy. Otel sahipleri bir süredir tehdit alıyordu. Suç örgütü araç istiyordu. İstediklerini alamayınca harekete geçtiler.
Motosiklet üzerinde iki saldırgan Bakırköy Zeytinlik Mahallesi'ndeki bu sokağa geldi. Arkada oturan aşağı indi, diğeri de motosikletini kenara çekti, üzerinde beklemeye başladı. İnen saldırgan otelin etrafını kolaçan edip ayrıldı. 1-2 dakika geçmeden geri geldi. Ama bu kez elindeki silahıyla otelin içerisine girdi, peş peşe ateş edip kaçtı. O kurşunların hedefi ise resepsiyonist olarak görev yapan Eren Öztek oldu.
Gördük, her şeyi gördük. Ama elden ne gelir yani? Yani selamlaşıyorduk tabii ki her sabah günaydın. İyi akşamlar abla. Esnafız burada hepimiz sonuçta yani.
Otelin bulunduğu sokakta panik yaşandı. İşyerlerinin önünde oturanlar kaçacak yer aradı.
Bir anda gelişti. İnanın hiçbir şey hatırlamıyoruz o ana dair.
Saldırganlar kaçtı. 24 yaşındaki resepsiyonist Eren Öztek ağır yaralandı. Kaldırıldığı hastanede can verdi.
Kalabalıktı, polisler vardı. Bir an olduğu için bizi çok fazla bir şey yapamadık.
Allah ailesine sabır versin. Giden gitti yani.
Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kaçan saldırganların yakalanması için çalışmalar sürüyor.